Erzincan'ım sana kurban olsun canım.
Oğlum niye küçük doğramıyorsun bu etleri? Sen nasıl ustasın? Niye takip etmiyorsun çırağını?
Patron söylerim ama.
Yıl bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz. Kolundaki ilk altın bileziği takan Erzincan Refahiyeli Bayram Potur. Çoğu zaman kürsülerde ya da öğrencilere böyle eğitimler verdiğimde, iş eğitimlerinde hep bahsederim ya, kilogramlarca böyle kuşbaşı doğradığımız işte, evet dört yüz kilo diyor.
üç yüz elli, üç yüz kilo. dört yüz kilo.
İşte o Bayram Potur ustam bu arkadaşlar, tanıştırayım size.
Eyvallah.
Bu arada e, yüz on sekiz bin takipçim olmuş. yüz on sekiz bin Instagram'da. Zaman zaman Bayram kim diye hep yazıyorsunuz özelden. İşte Bayram Potur bu arkadaşlar.
Evet, meşhur Bayram Potur.
Evet, bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz işe yeni başladım. Babam ikimizin de patronu bu arada. Şimdi biraz önce bir senaryoydu bu biliyorsunuz. Önce iğne batırdı, sonra bana vurdu ya. Ya işte Bayram Usta niye küçük doğramıyorsun ya da kemiklerde bak et kalmış diye otuz yedi yıl öncesini canlandırdık Bayram Ustam'la.
otuz yedi yıl.
Bayram Usta'nın da meşhur bir sözü var arkadaşlar. Kasap sıyırdığı kemikten maaşını çıkartmalı derdi. Patron daha başkaydı. Bayram Usta ne kadar kemiği düzgün sıyır dese de böyle tezgahın altına bakardı babam, kemikleri iyi sıyrılmış mı diye. Ustam biraz önce söyledim, yüz on sekiz bin Instagram takipçim var. Zaman zaman böyle Bayram Potur diyorum ya. Seni merak edenler var. Kim Bayram Potur?
Bayram Potur elli üç yaşında, kırk senedir bu işin içindeyim. on üç yaşından beri bu işi yapıyorum ben.
Peki eşini mi çok seviyorsun, işini mi?
Şimdi ikisi de... <laughs> Gerçekten şöyle bir şey var. Tabii ki eşimizi çok seviyoruz da. Emin olun bir insanın işi olmasa eşi de olmaz.
Bu soruyu bilerek sordum. Babam derdi ki seksen sekizde yavrum iş, aş, eş derdi.
Doğru mu?
Şimdi gençlere bakıyorum. Ya önce eş olacak, eş dua edecek. Abi iş olmayınca, aş olmayınca eş de gelmiyor. Arabana bakıyor, bindiğin eve bakıyor. Gelin kaynana bir mi oturacaksın? Tabii ki de hiç kimse yanlış anlamasın. Özellikle gençler. Önce iş, sonra aş ve daha sonra eş olmalı.
İşin bozulsa da eşin başındaysa her şey yine düzeliyor.
Bu ikisini de koruyor. Bayram Usta nasıl bir işçiydi, Murat nasıl bir işçiydi?
Evet, ben ikisinden de çok memnundum.
Allah razı olsun.
Bayram Usta işin usta tarafındaydı. Ee, Murat Çalık oğlum da işin çırak tarafındaydı. Ama daha sonra o da usta oldu. Halen de dostluk varsa o memnuniyetin devamından doğru dostluk vardı. Allah razı olsun her ikisinden de.
Rahmetli babam gelmişti işte bir gün. Sen şöyle bir kelime kullandın babam abi. Hiç unutmam. Böyle bir evlat yetiştirdiğin için teşekkür ederim. Babam. Evet, dedi, ben hiç unutmam bunu.
Babam sabahleyin dokuzda İstanbul'a girdik arkadaşlar. Yavrum dedi, işlerimizi bitirdikten sonra Bayram Potur'a bir uğrayalım da bir çayını içelim. İşleri nasıl, kemiği nasıl iyi sıyırıyor mu, sıyırttırıyor mu bakalım dedi.
<laughs> Kontrol yapalım.
Sevgili dostlar, babamın bir sözü var. Keçiden koyun olmaz der. Doğru mu?
Evet.